Sabırlı olacağız.
Abi bir gel hele bir gel.
Gel hele gel gel.
Çevre yoluna nasıl bağlanabilirim? Bekleyemiyorum, ayağım ıslandı hadi. Ama ne yapayım, ben Esenyurt'a gideceğim.
Beraber misiniz?
Değiliz abi. Tanımıyorum. Allah. Araç var.
Gel gel.
Kral kral bak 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 bak.
Bana izin verdi.
Sabırlı olacağız.
İzin verdi o abi.
Tamam bekleyin. Açacağım. Bekleyin.
Kaç dakika? Ne yapacağım? Kaçayım mı abi? Vallahi gitsin, ben kaçıyorum abi. Kaçamam ya. Kaçıyorum. Vallahi gittim ya.
Sabırlı olacağız.
Ben çevre yoluna nasıl bağlanacağım?
Hanımefendi buradan konuma yazın. Şu anda buradan geçemezsiniz.
Konum yok. Oraya konumun bile beyni durdu. Geçtim.
Lütfen devam eder misiniz?
İki tane abi izin verdi. Benim ayağım ıslanmış, bir popo için yaptığınıza bakın ya.
Ben buradan geçiremem sizi. Hanımefendi.
Abi ara.
Yukarıdan bütün bariyerleri açtılar yani.
Yol hala açılmadı.
Bunlar çünkü. Ya ne taraftan gideceğim ya? Aa, ne taraftan gideyim? Geç. Allah Allah.
Kılıçlar yutturan birazcık anlat böyle
Bir kere gözümde buz kırıklarıyla hoşça kal dedim ederine. Kimim ben, burası ne, ağlamanın bedeline. Benzediğinde yanan bir mendil, yanan dinamite. İşte öyle dişimi sıkıp
Düşmedim ya, düşmedim ya.
Mezemiz masada az, mezgitimiz.
Lan.
Sıkıntı yok. Bak araçlar geliyor, şu an yeni açıldı. Şu an gidebilirsin. İleriden dur. Tamam mı? İleriden ışıktan oradan bu dönüş yap. Buradan sağdan yukarı çık. Saraçhane'nin oradan gidebilirsin.
Özleme basma.
Allah bana sabır versin yani hakikaten. Allah bana sabır versin.